Merhabalar, selamlar sevgili canlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif, bir tanelerim. Umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Umarım hayat akışınızda her şey istediğiniz yönde gidiyordur. Hepsinden önemlisi sağlığınıza en çok da duacıyım. Çünkü sağlık olduğu süre içerisinde zor olan basamakları mutlaka emin adımlarla bir gün çıkacaksınızdır. Ama insanın sağlığı yerle bir olduğu zaman hiçbir şeyin de önemi ve anlamı asla yok. Bu yüzden sağlığınıza, varlığınıza, huzurunuza, ekonomik gücünüze her zaman duacıyım bir tanelerim. Bugün yine sizlerle olmanın büyük keyfi ve şevki içerisindeyim. Sizin de memnuniyetinizi gerek yorumlarda gerek özel açılımlarda çok net olarak alıyorum. Bu konuda da size çok ama çok müteşekkirim bir tanelerim. Bugün bütünün en yüce hayrına hane içerisindeki olumsuz enerjileri diskalifiye ediyoruz. Güzellikleri hane içerisine tabii ki de defne yaprağımızla davet ediyoruz. Hepinizin niyetine olsun. Lütfen sizler de bunu evde mutlaka ve mutlaka yapın. Kem gözlerden koruyacaktır, enerjinizi yükseltecektir, üzerinizdeki olumsuz etkileri alacaktır ve bütün blokajları yerle bir edecektir. Defne yaprağı çok güçlü bir silahtır. Bunu da sakın unutmayın bir tanelerim. Bütünün en yüce hayrına hepinizin niyetine olsun diliyorum. Hepinizin hane içerisine huzur, mutluluk ve güç gelsin. İlişkilerdeki olumsuz noktalar olumlu bir çizgide düzelsin diliyorum tatlılarım. Bugün yine açılımımız ilişki kategorisi adı altında olacak. Tabii ki de ilişkimizi sorgulayacağız. Aklımızdaki kişiyi sorgulayacağız. Duru görü enerjim dahilinde var olabilecek tüm detayları dile getireceğim. Hem duru görü enerjim hem de kartların gölgesinde sizlerle bütünleşeceğim. Sizlerin soru işaretlerine cevap olmak adına elimden gelen enerjiyi size hibe edeceğim bir tanelerim. Bütünün en yüce hayrına olsun. Hepinizin niyetine olsun. Zamansız zamana niyet olsun. Yani bu videoyu açtığınız her an odaklanarak her an üzerinize pay çıkarabilirsiniz mutlaka. Ne diyeceğiz? Tabii ki de karma bir ilişkiye bakacağız aslında. Yani karma ilişkiden kastım şu, odaklanmamız bu yönde olacak. Karma ilişkiden kastım şudur. Platonik olanlar izleyebilir. Yasak aşk ilişkisi adı altında olanlar izleyebilir. İlişkilerinde şu anda ayrılık rüzgarı esen canlar mutlaka izleyebilir. Yeni tanışmalara da açık bir enerji potansiyeli olduğunu söyleyebilirim tatlılarım. Bu yüzden hepinizin bir pay çıkarabileceğini ümit ediyorum ve hemen kartlara yöneliyorum. Tabii ne diyoruz ama aklımdaki kişi Beni düşünüyor mu diyelim. Aklımdaki kişi beni düşünüyor mu yoksa tamamen unuttu mu? Aklınızdaki kişiyi sorgulayalım. Güncel durumunu sorgulayalım. Sizinle alakalı, ilişkiyle alakalı bakış açısını sorgulayalım canlarım. Hemen 7 kartımızı hepinizin enerjisine seçelim.
Üçüncü kartımızı da seçtik. Bu arada benimle özel danışmanlık almak isteyenler WhatsApp iletişim numarasından Gamze Hanım'la iltibata geçtikleri anda mutlaka Gamze Hanım onlarla bir yol çizecektir canlarım. Yani benimle birebir duru görü enerjimde tarot, kahve, su falı, özellikle su falı çok özel bir açılımdır. Su falını da tercih etmenizi temenni ederim. Duru görü karışımı ve su falı inanılmaz detaylar, inanılmaz tarihler verir. Bilginiz olsun canlarım. Ayrıca 25 yıllık tecrübem dahilinde sizlerleyim. Evet, ne diyorduk? Aklımızdaki kişiyle alakalı, aklımızdaki kişinin düşünceleri nedir? Güncel durumu nedir? Benimle alakalı neler düşünüyor? Beni düşünüyor mu? Öncelikle gündem kartınız Aziz kartı. Azize kartı, çok özür diliyorum. Azize kartı diyor ki, aklındaki kişiyle alakalı çok büyük beklentiler içerisindesin ama bu beklentileri almak için biraz sabırlı olman gerekiyor. Çünkü aklındaki kişiye karşı o kadar çok tolerans, o kadar çok fırsat vermişsin ki aklındaki kişi seni bir çırpıda silip atmış, sanki hayatında hiç olmamışsın gibi bir imaj yaratarak sırtını sana geri dönmüş. Ama Azize kartımız bu ilişkinin mutlaka ve mutlaka sorgulanması, mutlaka yeniden adım adım yakınlaşması mümkün olduğunu işaret ediyor. Azize kartı aynı zamanda ilişkinizle alakalı, normal yaşam statünüzle alakalı değişimleri ve sizin gücünüze sahip olabilecek yetkileri bize çok net olarak yansıtıyor. Ama ne var ki aklınızdaki kişiyle alakalı bazı kritik süreçler içerisindesiniz. Nedir bu kritik süreçler içerisi? Aklınızdaki kişi sizi hiç saymıyor, sizi hep yok sayıyor, her taraftan engellemiş, hiçbir şekilde ilişkiye bir kıvılcım göndermiyor. Bu kıvılcım göndermemesi de sizin umudunuzu yerle bir ederek ilişkiye karşı olumsuz bir enerjiyi üzerinize çekiyorsunuz. Ama burada hata yapıyorsunuz. Aklınızdaki kişiyi siz nasıl düşünüyorsanız aklınızdaki kişinin de şu anki güncel durumunda size odaklı düşünceleri mümkün. Bunu inkar ediyor olabilir. Sizi hiçbir şekilde takip etmiyormuş gibi imaj yaratabilir ama aklınızdaki kişinin her an aklında ve kalbindesiniz. Şu anki düşüncelerinde de size dönme isteği, size adım atma isteği mümkün. Neden? Çünkü Kupa Beşlisi kartımız haberci bir karttır. Aklınızdaki kişiyle alakalı çok kısa bir süreç içerisinde bir hareketlenme olacağını, bu kişinin size adım atarak ilişki konusunda yeniden etrafınızda pervane olacağını ortaya koyuyor. Ama bu gelişi sizin için ne kadar önemli olur bunu bilemem. Çünkü gelgitlerle gelecek. Tekrar sorun ve sıkıntılarla gelecek. İlişkiye bakış açısı güçlü olabilir ama Kendi güçlü değil. Aile engeline takılmış, etrafın bir takım lakırtısına, bir takım sözlerine kapılmış. Buna istinaden size çok büyük haksızlıklar yapmış. Bu haksızlıkları ardında bırakıp size gelecek ama güçlü gelemeyecek. Sorun, sıkıntı ve problemlerle gelecek ve bu problemler içerisinde ilişkinizi eskisinden daha güzel süreçlere sürükleme ihtimaliniz söz konusu değil. Bu yüzden aklınızdaki kişi size adım attığı andan itibaren çok fazla da güven ve itimat içerisinde olmayın. Yani size sizin isteklerinizi vererek gelmiyorsa resti çekin, ağırlığınızı koyun. O zaman değerinizi anlayarak daha fazla çaba içerisinde mutlaka olacak ama kupa kartı çok yakın bir süreci işaret ediyor ve çok yakın bir süreç içerisinde haber alacağınızı, bu haberle birlikte ilişkiyi yeniden gözden geçirmek ya da ilişkide olabilecek çizgileri ayarlamak açısından birbirinizle bir konuşma olacak mutlaka canlarım. Çünkü bakın aklınızdaki kişi değnek onlusu kartı diyor ki evet aklınızdaki kişi sorunlu, sıkıntılı, psikolojik olarak iyi bir dönem içerisinde değil ama ilerleyen süreçler içerisinde ilişkiye adım attıktan sonra olmasa bile ilişkinin içerisinde eğer ona bir fırsat verip onu kabul ederseniz size mücadele ettiğini ispatlayacak. Yani ilişkinize mücadele katan eril ya da dişilleri gerçekten algılayabiliyorsanız, size masumane, dürüst ve ilişkiye odaklanmak ya da ilişkiye ciddiyet katmak ya da ilişkide gerçekten olmak istediği için size karşı sevgisi olduğunu hissediyorsanız mutlaka bir şans daha verin canlarım. Çünkü kupa onlusu kartı aklınızdaki kişinin güçleneceğini ifade ediyor. Bakın neden ifade ediyor? Tılsım kartı. Çünkü tılsım kartımız diyor ki sizin enerjiniz dahilinde bize karşınızdaki kişiyle alakalı tek taraflı bir aşk yaşamadığınızı, gerçekten onun ruhunda, bedeninde, teninde, ruhunda, kalbinde ve ince çizgilerinde sizinle alakalı hala bastıramadığı çok yüce duygular var. Bu duyguları bastırarak ilişkisini sonlandırıp başka bir ilişkiye adım atma olasılığı söz konusu değil. Yani hala kalbinde varsınız, hala gönlünde, hala yüreğinde büyük bir aşkla varsınız. Bu aşkı hiç etmeden bu aşkı yüce duygularla ortaya mutlaka çıkaracağını ifade ediyor. Buna keza şunu söylemek istiyorum. Bakın savaş arabası. Özellikle platoniklerde karşılıklı bir savaş olacak. Yani ilişkide açılma yönünde, ilişkide birbirinize odaklanma yönünde, ilişkide suskun kalan karşı tarafın ilişkiye açılma yönünde savaşı, mücadelesi olacak. Ayrıca birbirlerine sırtını dönen eril ve dişiler için de bir mücadele gözüküyor. Yani yasak aşk ilişkisi olabilir, platonik olabilir, yeni tanışmalar olabilir. Buna keza sırtını dönen ilişkilerde bir savaş potansiyeli ve büyük bir enerji var. Savaş arabası kartı bunu bize çok yoğun olarak yansıtıyor. Yani aklınızdaki kişi Vurdum duymaz kör ayvaz değil, sizinle alakalı sen ya da o değil siz olma yolunda ilerleme isteği mümkün olarak ön planda. Yani sizin için savaşacak, gerekirse ailesine res çekecek. Tabii ki de aileye res çekmek doğru değildir. Bu yapılması gereken en son çizgidir. Eğer ailenin cehaleti, ailenin size karşı engeli çok çok yüceldiyse, çok çok yükseldiyse aileye res çekmek tabii ki de bir süreliğine en azından olağan bir durumdur. İlişkinizi kurtarmak adına aileler her zaman başımızın tacıdır. Ama dediğim gibi savaş arabası kartı diyor ki aklınızdaki kişi tüm engelleri, tüm blokajları, aile, etraf, çevre, üçüncü şahıslar, maddi, manevi tüm sıkıntılara rağmen her şeyin bir yolunu, yordamını bularak sizinle alakalı, ilişkisiyle alakalı mücadele edecek. Aslında bu sizinle alakalı mücadele değil, kendi yüreğindeki sevgi, kendi yüreğindeki aşk, kendi yüreğindeki özlem dahilinde ve aynı zamanda huzurlu bir yuva ya da kendine ve size düzen kurma yolunda büyük iyileşmeler ve değişimler mümkün olacak. Bakın Kılıç Şövalyesi kartı. Sizin şövalyeniz. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı gerçek anlamda hisleri ve duygularıyla kanatlanıp uçarak gelecek. Çünkü bu ayrılık ona çok şey katmış. Bazen ayrılıklar da sevdadandır diye söyler ya şairlerimiz. Gerçekten çok doğru. Bazen ayrılıklar ilişkileri daha fazla pekiştirir. Bu şövalye diyor ki ben sevdiğim kadına ya da sevdiğim adama mutlaka ve mutlaka ulaşmalıyım. Mutlaka yarım kalan bu aşkı tamamlamalıyım. Ben onun kalbinde huzuru, onun gönlünde mutluluğu yakalamalıyım. Çünkü ben onsuz bir hiçim, ona çok ama çok ihtiyacım var diyor. Bu yüzden ilişkilerde kopuk noktalar olan kişiler paniğe kapılmasınlar. İlişkilerinde karşılıklı bir aşk, karşılıklı bir beklenti var. Ama adım atması gereken kişi kendisini biliyor. Mutlaka adımını atacak. Gerisini de karşı taraftan bekleyecek. Bir yumuşama, daha fazla anlayış, geçmişe yönelik takılmalardan ziyade gelecek adına planlar olacak. Bunlar hayal değil, bunlar rüya değil, bunlar gerçeğin aynası. Ben Duru Görü enerjimde, kartların gölgesinde, sizin enerjinizin aşinalığında bunu çok yoğun olarak, çok net olarak ve gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hani sürekli şey demeyin ya benim ilişkim gelmez artık, bu kadar süre geçti, beni hiçbir şekilde aramıyor, hiçbir şekilde benimle konuşmuyor, iletişim dahilinde değil gibi düşüncelere kapılmayın. Tabii ki de bu düşüncelere kapılmakta çok ama çok haklısınız ama olumlamalar yapın sürekli. Bu kişi bana ait. Mutlaka sevgisi doğrultusunda bana gelecek.
Aklımdaki kötü düşünceleri iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum dediğiniz anda bir takım ufak tefek olumlamalar ve ritüeller doğrultusunda sevdiğiniz adamı ya da sevdiğiniz kadını gönül gözünüzle, aşk ile göreceksiniz mutlaka. Umarım anlatabiliyorumdur canlarım. Son olarak sonuç kartımızda değnek dokuzlusu kartı. Değnek dokuzlusu kartı ilişkinizdeki bazı pürüzlerin son noktaya ulaşarak çok daha düzgün çizgilerde olması gereken noktada ve karşılıklı mantıklı konuşmalarla iyileşebileceğini ortaya koyuyor. Ama tabii ki de aklınızdaki kişi sorunlarıyla, sıkıntılarıyla, problemleriyle size yelken açacak ama bu yelken kısa sürecek diyebilirim canlarım. Kısa bir süreç sonra ilişkinizdeki iyileşmeler, karşı tarafın sizin için neleri feda edebileceğini, nelerden vazgeçebileceğini, sizin sevmediğiniz huyları, sizin sevmediğiniz yönlerini iptal ederek sizin sevdiğiniz, sizin istediğiniz ve arzuladığınız kişi olarak sizin karşınızda olmak için mücadelesi olacak. Tabii ki de bir insanı tepeden tırnağa değiştiremezsiniz. Hani derler ya, huylu huyundan vazgeçmez. Bir insan 7'sinde neyse 70'inde de aynıdır. Ama en azından ilişkiye saygı gösterecek, en azından ilişkiye sahip çıkacak, en azından ilişkide sorumluluk sahibi olacak diyebilirim canlarım. Bu yüzden ilişkinizle alakalı karma duyguları bilinçaltınızdan ve zihninizden silerek bu ilişkinin gerçek sahibinin siz olduğunu algıladığınız ve düşündüğünüz anda karşı tarafın enerjisini çok daha yoğun hissedeceksiniz. Onun sizi özlediğini, sizin de onu çok fazla arzuladığını hissederek, arzuladığınızı hissederek bir bütünleşme mutlaka yaşayacaksınız. Çünkü olumlu bir ilişkinin çemberi diyebilirim bir tanelerim. Tabii ki de melek kartlarımıza bakalım. Melek kartlarımız bize ne diyecek? Bu yönde melek kartlarımızın düşünceleri nedir? Hemen bir kart seçeceğim hepinizin enerjisine. Bakalım aklınızdaki kişiyle alakalı melek kartımız bize hangi tiyoları verecek tatlılarım. Önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Yani ilişkine git diyor. Işık ol diyor, yol göster diyor, hatalısın diyor, yanlışsın diyor. Artık kendini düzelt, ilişkine odaklan, ilişkindeki sen ol diyor. Bu özlemi, yüreğindeki bu ayrılık hançerini artık çıkar, ilişkine odaklan. Çünkü ilişkinde karşılıklı bir tılsım, karşılıklı bir aşk ve yaşanması gereken çok muazzam bir güzellik var diyor. Bu güzelliğe sahip ol, ışık ol diyor canlarım. Çok güzel. İnşallah Rabbim hepinizi sevdiğine kavuştursun diliyorum. Hepinize gönül dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın bir tanelerim. Mutlu kalın, hoşça kalın, aşkla kalın. Görüşmek üzere bir tanelerim. Hoşça kalın.